İzmir'de çok sayıda sivil toplum kuruluşu, Buca ilçesindeki Çevik Bir Meydanı'nın adının değiştirilmesi için imza topladı. Konuyla ilgili, meydanda bir basın açıklamasında bulunuldu.
Çevik Bir Meydan'ın adı değişmelidir. İnsanlığa karşı suçlar, darbe, işkence anılan kişilerin isimlerinin kamusal alanda yer almasını kabul edilemez olarak görüyoruz. Bunların arasında Çevik Bir de yer almaktadır. Buca'nın önemli meydanlarından birinin adı Çevik Bir Meydanı'dır. Çevik Bir adı on iki Mart döneminde işkenceyle anılmıştır. Örneğin T M M O B ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı Başkanlarından Yavuz Önen o dönemde Çevik Bir'in kendisine işkence yapan ekibin içerisinde yer aldığı ifade edilmiştir. Çevik Bir, on iki Eylül döneminde Genelkurmay Başkanı Kenan Evren özel kalem müdürüydü. Evren Cumhurbaşkanı olduğunda o başyaverildi. Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Çevik Bir'in başında olduğu birimce Andıç adı verilen belge basına servis edilmişti. Sonradan yalan ifadeler içerdiği ortaya çıkan Andıç'ta bazı gazeteci ve aydınlar hedef gösterildi. Adı geçen gazetecilerin işlerine son verildi. Hedef gösterilenlerden dönemin İnsan Hakları Derneği Genel Başkanı Akın Birdal, Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz yılında uğradığı silah saldırı sonucu ağır yaralandı. Tüm darbe dönemlerinde görev üstlenmiş, işkencelere katılmış bir kişinin İzmir'de önemli meydanlardan birinin adını taşımaması gerektiğini düşünüyoruz. Bu coğrafya artık barış ve demokrasiyle anılmalıdır. Bu nedenle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Çevik Bir Meydan adını değiştirmesini talep ediyoruz.